Koronavirüs aşısı ile ilgili tereddüt yaşayanların içini rahatlatacak açıklama Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'dan geldi. Ateş Hoca aşıların yan etkilerini sayılarla anlattı.
İki aşı arasında bir miktar fark var ama her iki aşıda da 24 saatten çok uzun sürmüyor bunlar.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, korona aşılarının yan etkilerini anlattı. Çoğu kişide görülen en yaygın yan etki aşı yapılan kolda ağrı ve şişlik.
Bizim ülkemizdeki uygulanan aşılarda iki aşıyı biz uyguluyoruz. İnaktif aşı ve mRNA aşısını. Bu aşılardan sonra görülen yan etkileri şöyle söyleyebiliriz. Bir tanesi aşının yapıldığı yerdeki yan etkiler. Şişlik, kızarıklık, ağrı gibi, kolda ağrı gibi biz istenmeyen etkileri görebiliyoruz.
Baş ağrısı da aşıdan sonra görülen nadir yan etkilerden biri.
Bu etkiler arasında baş ağrısı çok nadiren 250 ila 300 kişide bir kişide bu yan etki 3 gün kadar sürüyor. Ondan sonrasında da genellikle düzeliyor. Çok ciddi anlamda gündelik yaşamı etkileyecek kadar yan etki ise çok daha nadir olduğunu mutlaka söylemek gerekir.
Kara aşının ardından görülen yan etkileri sayılarla anlattı. Tereddüt yaşayanların içini rahatlatacak açıklamalar yaptı.
Aşı olduktan sonra aşağı yukarı 1000 ila 1200 kişide bir kişi veya 1000 ila 1200 kişide gene 2 kişi kadar ikinci dozdan sonra da 24 saat kadar ciddi şekilde kendisini halsiz ve yorgun hissedip evden çıkmamayı tercih edebilecek düzeylerde istenmeyen etkiler olduğunu görüyoruz.
BioNTech aşısı yaptıran 30 yaş altı gençlerde kalp kası iltihabı görüldüğü iddiası da birçok kişiyi tedirgin etmişti. Kara, bu genellikle ağır seyretmeyen çok nadir bir tablo. Dolayısıyla şu an için bu verilerle BioNTech aşısı hala en güvenli aşılardan biri dedi.